Azerbaycan'la devam ediyoruz değerli izleyenler. Azerbaycan'da Karabağ Zaferi'nin üçüncü yılı kutlanıyor. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Karabağ Zaferi'nin üçüncü yılı dolayısıyla yürüyüşler düzenlendi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de işgalden kurtarılan bölgeleri ziyaret etti. Hankendi'de gerçekleşen askeri törene katıldı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Karabağ Zaferi'nin üçüncü yılı dolayısıyla törenler düzenlendi. Zafer Günü kutlamaları kapsamında Bakü'nün çeşitli bölgelerinde düzenlenen yürüyüşlere askeri lise öğrencileri ve Karabağ Savaşı gazileri katıldı. Vatandaşlar da coşkuya ortak oldu.
Azerbaycan Zafer Günü'nü kutluyor. sekiz Kasım Zafer Günü dolayısıyla şehrin birçok noktasında Bakü'de askeri geçit törenleri düzenleniyor.
Yürüyüş öncesinde şehitler saygı duruşuyla anıldı. Azerbaycan Milli Marşı okundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de işgalden kurtarılan bölgelerdeydi. on dokuz Eylül'de başlatılan terör operasyonu sonrasında kontrolün tamamen sağlandığı Hankendi, Azerbaycan ordusunun gövde gösterisine sahne oldu. Azerbaycan'da Karabağ Zaferi'nin üçüncü yılında toprakların işgalden kurtarılması uğrunda şehit düşenler de unutulmadı. Azerbaycanlılar zaferin yıl dönümünde şehitliklere akın etti. Azerbaycan ordusu üç yıl önce bugün Karabağ'ın sembol şehri Şuşa'yı işgalden kurtardı. on Kasım'da imzalanan mütabakat sonrası aynı gün Zafer Günü ilan edildi. Daha sonra Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat tarihi olması dolayısıyla Şuşa'nın kurtarılma tarihi olan sekiz Kasım'ı Zafer Günü ilan etti.